İstiyorum.
Peki strese ve sinire iyi gelen bitki var mı?
Şimdi stres günümüzde çok önemli gündemde olan bir şey ve bunun üzerine de işte çok haplar alınıyor. Mesela migren deniliyor, işte efendime söyleyeyim, yarım baş ağrıları deniyor. Bunların sebebi kesinlikle başla ilgili değil.
Hı.
Bizim kozmik bilimde yaptığımız çalışmalarda bunlar yine karaciğer, bilhassa safra kesesi ve kalın bağırsakla ilgili problemler. Şimdi siz bedeninizi normal olarak işte gece safra kesenizi çalıştırmaz, karaciğeriniz enzimlerinizi verip de kalın bağırsağınıza sabaha hazır hale getirmezseniz dışkılamanızı, işte orada biriken şeylerden dolayı başınız ağrıyabilir. Bakın, çünkü bu toksinlerle ilgili bir konudur. Buraya inmemiz lazım. Onun için sualinizi ben bir daha ki burada söylemek istiyorum. Mesela çay içiyoruz değil mi? Yeşil çayı içsinler veya normal çayın içine de olabilir ama yeşil çayın içine 2 tane karanfil, 3 tane karanfil atın. Bakın ne kadar rahatlayacaklar. Sinirli insanların rahatladığını görüyoruz. Bir, olmadı bunu içemiyorum diyorsunuz. Çok önemli bir şey söylüyorum. Kedileriniz, evde kedisi olanlar bilir. Efendime söyleyeyim, kediye böyle çağırdığınızda kızgındır, miyav der. Dışarıya çıkar. Gider et yiyen hayvan, bakın çok önemli şeyler söylüyorum. Et yiyen hayvan, kediler et yer bilir, etkildir. Ot yer. Ona atfen dünya bilimi ona valerian, kedi otu demiştir. İşte siz kedi otunu yedi mi hayvan rahatlayacaktır ve size miyav diyecektir. Siz de kedi otunu alın, 5 gram kedi etini 500 gram suyun içine koyun, 3 taşım demleyin. Ve bundan sabah akşam birer kaşık için. O insanı sinirlendirmeniz asla mümkün değildir bakın.
Hmm.
Çok daha depresyonik bir şeyiniz varsa, mesela hiperaktivite, depresyon sıkıntısı o derece ise, söylüyorum çok önemli bir formül. Yine Fittül Tıbb İbn Sina'nın kitabında kayıtlıdır. Denenmiştir, mücerreptir. Yine 1 litre suya bakın tane kimyon 5 gram, bakın tane kimyonu ve sarı kantaron 5 gram.
Hı hı.
Bu ikisini koyup demlesinler 15 dakika. Ve bundan günde 2-3 bardak içsinler. O depresif hallerinden, o stresli, sıkıntılı hallerinden inanın kızdırmak isterseniz kızdıramazsınız. Bir şey daha söylemek istiyorum. Üçüncü de her gün badem yesinler 5 tane. Ve badem yağını sabah çıktıklarında yüzüne sürsünler. Bakın o insanı sinirlendirmek mümkün mü?
Mümkün mü?
Hiçbir yan etkisi yok bakın. Şimdi ilaçlarımız da olabilir ama bunlar yan etkisi olmayan, denenmiş, Türk Gıda Kodeksinde bakanlığımızca onay verilmiş, bilinebilen hiçbir yan etkisi olmayan ürünlerdir.